Çankırı Belediyesi Engelli Koordinasyon Merkezi olarak merkezimizdeki üye arkadaşlarımızla Bayırbucak'taki Türkmen kardeşlerimize başlatılan bu sosyal projede biz de destek olmak istedik. Gıda, giyim, bebek ihtiyaçlarıyla bu kampanyaya biz de karınca kararınca destek verdik. Çok mutluyuz. Ailelere ulaştık aslında. Dedik ki böyle bir proje başlatıyoruz. Bizim yanımızda olur musunuz dediğimizde ailelerin hepsi seve seve bize destek verdiler. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü aslında farkındalık günü. Biz burada biz de varız diyerek bir farkındalık oluşturuyoruz.
Ben Bayırbucak'taki kardeşlerimize yardım etmek için katıldım. Kayıtsız kalamadım. Çünkü kendimi onların yerine koydum. Onlar için savaşların olmadığı, silahların kaleme dönüştüğü, kan kokusunun gül kokusuna dönüştüğü, artık bebek ve kadın şehitlerin olmadığı bir barış ülkesi diliyorum. Arkadaşlara da teşekkür ederim. Kayıtsız kalamadılar.
Destek için buradayız. Biz engelli olarak bu yapılan zulme karşı kayıtsız kalmadık. Onlara destek için buradayız. Elimizden geldiği kadar destekte bulunuyoruz. Gıda desteği, parasal destek, her türlü destekle onların yanındayız.